Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi videoyu bir köşeye koyalım, sizlere diyeceklerim var. Gençler, kanalıma ilk Zooba videosunu atalı on iki aya yakın oldu. O zamandan bu zamana yol kat ede kat ede geldik ve şu an kanalımız on bin aboneyi geçmiş durumda. Bunu hep birlikte başardık. Vallahi diyecek kelime bulamıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu mecrada sizin gibi değerli insanlarla aile kurabilmişim. Ee, sizleri gerçekten çok seviyorum. Herkesi yaş fark etmeksizin insan yerine koyup tek tek cevaplandırma yaptım. Ee, istekleriniz doğrultusunda videolar hazırlamaya çalıştım. Elimden geldiğince de tecrübelerimi size aktarmaya çalıştım. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Uzun lafın kısası, hepinize şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Beni bu yolculukta hiç yalnız bırakmadığınız için. Ee, hemen unutmadan söyleyeyim, on bin aboneye özel kamera karşısına geçip sizlerden gelen soruları cevaplandıracağım demiştim. Ve artık o sözümü tutmanın zamanı geldi. Ee, bu videonun altına ayrı ayrı iki yorum atmanızı istiyorum. Birincisi hangi karakterin daha güçlü olduğu, ikincisi ise hashtag işaretinin yanına soru yazıp sorularınızı sorabilirsiniz. Ama bakın burası önemli. Hashtag işareti koymayanların sorusunu cevaplandırmayacağım. Haberiniz olsun, o işareti unutmayın. Soru cevap videosunu bir aksilik çıkmazsa iki üç güne kanalıma yüklemeyi düşünüyorum. Bunun da bilgisini verim dedim. Şimdi gelelim kuru fasulyenin <laughs> faydalarına. Bugün karakter versus karakter serimizin devamını çekiyoruz gençler. Karşılaştıracağımız karakterler ise Bruce ve Jade olacak. İlk savaşımızı Bruce ile gireceğiz. Bakalım abi, vallahi ben de çok merak ediyorum hangisinin kazanacağını. Ekipmanlar zaten altta takılı, yine de şöyle bir üzerinden geçeyim. Tamamdır abi, yeterlidir galiba. Daha fazla da detaya girmeye gerek yok. Bruce'un savaşında görüşmek üzere diyelim o zaman. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet, Bruce'umuzla ilk savaşımız başladı. Molly var yanımızda. Abi sen nasıl oldun onu? Allah Allah, adam her şeyi çalıyor gençler. Neyse birazdan alırız bunun da façasını. Yukarıda bir tane Nix kardeşimiz var. Ben ilk önce şu korumayı öldürmek istiyorum o öldürmeden. Ben mi öldürdüm? Aynen ben öldürdüm. Gel kardeşim gel. Gel, alabilirsin bu sağlığı. Bakalım beni geçebilecek misin? Ya Nix'e de gidip de çalı koşusu takmazsın ama ya. Bak nereye kaçıyorsun? Beni mi indireceksin cidden sen? Ben şöyle bir sıçrayayım bir tane. Oo, adam vuruyor ama gençler. Ya vuruyor değil de iyi kaçıyor. Şöyle kafana doğru ben bir atlayayım. Tamam, seni öldürmeyi başardım. Birazdan can yenileme e, geçeceğim. Ama şu adamdan biraz hasar yemezsek iyi abi. Şöyle çalı içine doğru koşayım da benim canım olmadığını sansın. Gelir gelmez de kafasına bir tane vurur öldürürüz. Can yenileyelim abi. Bu arada bazı arkadaşlar e, şey demiş. Abi çok konuşuyorsun, biraz sus, <laughs> motoru soğusun. Vallahi gençler oyunu e, spikerlik şeyiyle e, moduyla yönlendirmeye çalışıyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Yani ben bir beş altı saniye şöyle bir susayım abi. Oyun böyle size sıkıcı gelecektir. Zaten böyle e, ne diyeyim, yüzümü falan göstermediğim için e, jest mimiklerden dolayı bazı, bazı arkadaşlar sıkılabilir. Şuradaki adamı ben öldürsem iyiydi ya. Her şeyi çaldı adam. Allah Allah. Oyun yine bize Yaptığını yapıyor. Şu adamı öldürdükten sonra bak bir beş altı saniye susacağım. O zaman anlarsınız farkı. Konuşmadan ne kadar sıkıcı bir oyun geçtiğini. Hadi bak beş altı saniye konuşmuyorum. Nasıl gençler oyun? <laughs> Güzel mi böyle? Güzelse bak bir daha hiç konuşmam ha. Sen ne yapıyorsun? Tamam, sen orada bir dur kardeşim. Ben şu canı bir alayım. Boş boşuna kimseye sağlık vermek istemiyorum. Arkadaşlar bakın, o soru hashtag'ini unutmayın. İlk önce hashtag yazıyorsunuz. Sonra e, hashtag'in yanına soru soruyorsunuz. Aklınızdaki bütün soruları sorabilirsiniz. E, ne bileyim, oyunda oyun oyun hakkında sorabilirsiniz. E, kişisel hakkında soru sorabilirsiniz. Fazla detay inmeyin ama yani e, günlük hayattan da sorularınız varsa alabilirim. Hepsini tek tek cevaplandırmaya çalışacağım inşallah. Of, çok güzel kafasına vurduk yalnız ne. Ben şöyle bir kutuya dönüşüm abi. Güzel dojladık. Onu da öldürdük zaten. Hemen alalım. Şu pompalıyı da alalım. Alt tarafta bir tane Molly gördüm abi. O Molly'yi öldürmemiz lazım. Beleş kill ne de olsa. Neredesin kardeşim? Oradasın. Ben şöyle bir kafana atlasam senin harika olurdu. Ve atladım da öldün zaten. Köpek balığı gördüm karşıda. O mu bana atlayacak? Ben ona gideyim ya. Onun bana atlayacağı yok. Şöyle. Ah be, tutmadı. Şuraya da atayım, belki gelirse kafasına vururum diye. Neyse. Şimdi alt tarafta Lizzie var. Ee, köpek balığı Finn var. Yukarıda kimler var? Fuzi falan var galiba. Göremedim ama. Bak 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 bak. Donna'ya bak bak. Bak bak, kurnaz herif seni. Ben dikkatli oyuncuyum oğlum. Benden kaçmaz. İyi izleyin. Hasarı görüyorsunuz mu Bruce'un? Yani e, tam, tam anlamıyla tank bir karakter olduğu için hasarı da canı da bir o kadar fazla. Abi şu Fuzi'yi bir öldürelim ya. O Fuzi ne yaptı orada öyle, Allahümme salli ya. Of, adamsın be. Hadi siz de biraz birbirinizi yiyin abi. Hadi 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 biraz daha gel. Ya da ben geleyim sana. Heh, öyle artist artist bana vurmak olmuyormuş değil mi? Ne oldu, öldün? Bu şeye benziyor gençler. Aşkım ne oldu, resmin gitti.
Tabi sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik. <laughs>
Abi şuraları bombalayayım da ben. Şimdi çıkarlar, vururlar ansızın, öldürürler. Şurada ben bir tane tuzak koyayım, hatta iki tane koyayım. Of of of, V S'lere gel. Ben siz V S mi atıyorsunuz siz? He? Bir daha görmeyeyim he. Şöyle pat diye sana da vurayım ama artık ölmen lazım. Çok uzamadım bu iş. Sen de öl kardeşim. Harikasınız. Bruce'la savaşımız bu şekildeydi gençler. Ee, dokuz kill almışız. Savaşımız güzel geçtiğini düşünüyorum. Daha fazla kill alabilirdik ama biliyorsunuz ki Bruce yavaş bir karakter. Ee, şimdi Jade'le savaşımıza geçeceğiz. İnşallah onda da bu tarz fazla kill alarak e, hem bir yandan oyunu sunmuş olacağım hem de zevkli dakikalar geçirmenizi sağlamış olacağım. Jade'in savaşında görüşmek üzere. Evet gençler, Jade'le savaşımız başladı abi. Ben oradaki pompalıyı alabilir miyim? Alamam tabii, alabilir miyim hiç?
Nix varken bana hayırdır yani. Abi seni benim öldürmem lazım. Sen çok kaşındın ama. Ekipmanım yok ama ben seni bir şekilde öldüreceğim. Artık öldüremem. O canı... Abi o canı ben alayım. Ben alayım. Vallahi Nix'i öldürdük. Hadi abi devam devam devam. Çok güzel devam. Ama öl artık. Ölmüyor. Adam ölümsüz çıkır Rıza baba. Hadi şunu öldür bari. Şunu öldür. Şunu öldür. Şunu öldür. Bak gitti de çaldı yine ya. Gitti de çaldı yine ya. Neyse. Arkadaşlar e, şu an saat biraz geç. İşten gelir gelmez videoyu çektiğim için e, sesim ilk savaşa nazar. Hemen fullleyelim gençler. Beşinci killimizi de almış bulunmaktayız. Şu yerdeki ekipmanları da toplayayım. Al abi al al al. Arkadaşlar tekrardan kusura bakmayın. Vallahi gece saat iki. E, videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Malum her gün bir video atacağımıza dair söz verdik. E, o yüzden videoyu çekmem lazım. Yarını size çıkarmam lazım video. Of, orada Pepper var abi. Pepper mı? Yok, Nix. Vallahi bunu nasıl öldüreceğiz ya? Bunu öldürmenin bir yolunu bulmamız lazım. Ay ay ay. Abi bir tek ben mi vuruyorum bu adama? Vursanıza ya. Aha öldü. Vallahi öldürdü. Oğlum bu benim hakkımda ama.
Arkadaşlar şu an cidden şoktayım. Baya baya vurdum zaten o adama. Artiste bak, artiste. Ya ben niye can bastım ya? Her neyse on altı seviye Nix'i zaten baya baya vurduk. Ee, canı var diye ümit ediyordum. Ama gitti on seviye e, Jade öldü. O tuhafıma gitti. Jade'i de öldürdük abi. Son adam Skip'i alt taraftan zıplaya zıplaya geliyor. Gel kardeşim. Biz de seni bekliyorduk. Ve çok güzel onu da öldürmeyi başardık. sekiz kill'le de Jade'in savaşını noktalamış bulunmaktayız abi. <clears throat> Vallahi yine sesim gitti, kusura bakmayın. Şöyle ana menüye dönelim. on sekiz kupa almışız. Bir tane de gümüş alet kutusu düşürmüşüz abi. Menüye tıkladık. Bu arada oyuna çok yakında biliyorsunuz ki yeni bir karakter geliyor. Onun da videosunu ee, çekeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun da videosu en kısa zaman e, diliminde gelecek. Şöyle bir ana menüye dönelim. Oo, her şey tamamlanmış neredeyse. Şunu bir açalım abi. Etkinliklerimizi toplayalım. Şunları aldık. Şimdi başka, oho, elimiz ayağımıza dolandı bildin. Şunu da alalım. Bir de orada bir tane de ücretsiz kasa var. Bakalım ne verecek. Donna on altı jeton. Şimdi gençler, videonun başında söylediğim olayları tekrardan söyleyeyim. Sonra videomuzu kapatırız. Zaten saat geç oldu. Ee, bir yandan da sevinçliyim size karşı e, mahcup olmadım bir video daha çıkardığım için. Sizden başta ne istemiştim? İki tane yorum atmanızı. Birincisi, bu seride hangi karakterin daha güçlü olduğu. İşte Bruce'sa Bruce, Jade ise Jade. Ee, bu yorumu atıyorsunuz. Sonra yorumlar kısmına bir yorum daha yazıyorsunuz. İşte hashtag soru Davut abi bilmem ne bilmem ne. Kafanızda benim aklımda hangi soru varsa bunu yazın. Soru cevap videosunda e, kamera karşısına çıkıp hepsini tek tek değerlendirmeye çalışacağım. Bir otuz kırk tane soru cevaplarım inşallah. O yüzden e, herkes bir tane yazmasını rica ediyorum. Çünkü bir adam atıyorum iki tane yazıyor, öbürkü e, hiç yazamıyorsa haksızlık olur. Haksızlığa da gelemeyen bir insanım. E, bunu da böyle aydınlatalım. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi ve beni desteklemek için kanalıma abone olup zil bildirimlerini açıp videolarıma like atabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan kutulara tıklayarak da çektiğim diğer videolara gidip onları da izleyebilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.